Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere Vodafone'da bedava üç gigabayt internet nasıl alınır onu göstereceğim. Video başlamadan önce aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. O zaman hemen videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar sizlere vereceğim aşağıdaki linkteki siteye giriyoruz. Sizlere aşağı vereceğim zaten linki. Siteye girdiğimizde arkadaşlar önümüze böyle bir ekran çıkıyor. Bu Vodafone seviyorum interneti tamamen güvenli. Anket dolduruyorsunuz ve üç gigabayt internetinizi alıyorsunuz arkadaşlar. Bileniniz vardır belki ama ben bilmeyen arkadaşlar için çekiyorum. Evet, gördüğünüz gibi testi tamamla. İnternet karakterini öğren ve üç gigabayt internetini kazanabilirsin. Tamamen güvenli arkadaşlar. Testi devam et ya da başla diyoruz. Şunun sesini kısayım.
Şimdi de bir günün.
Testin, evet. Şimdi bize burada bir anket veriyor işte bir günün nasıl geçiyor. Rastgele bir şey işaretleyebilirsiniz size göre falan uygun yani. Ben mesela şunu işaretliyorum. Devam et diyeceğim. Ben de hata verebilir arkadaşlar çünkü ben önceden aldığım için interneti. Gördüğünüz gibi önceden aldığım için hata verdi bende. Hatta şöyle bir kanıtını da göstereyim arkadaşlar. Şimdi o kadar çok mesaj, mesaj var ki. Bir dakika. Dediğim gibi arkadaşlar tamamen gerçek yani, kanıtını da göster. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada. Seviyorum interneti testini çözdüğünüz için teşekkürler. Yurt içinde geçerli bir günlük işte. Tarihine kadar kullanabileceğiniz üç gigabayt internet hattı hediyeniz hattınıza yüklenmiştir arkadaşlar. Bu kadar. O anketi çöz, bu anketi çözüyorsunuz siz, sonra sizden telefon numarası isteyecek arkadaşlar. Telefon numarasını yazıyorsun ve size devam etmek istiyor musunuz falan diyor. İstiyorum diyorsun. Telefon numarasını yazıyorsun ve beş altı anket daha çözdükten sonra hediyeniz hattınıza yükleniyor arkadaşlar. Yapmanız gereken bu kadar. Yani yapmayan arkadaşlarımız varsa hemen yapsın. üç gigabayt internetini alsın arkadaşlar. Gayet güzel bir yöntem. Ee, daha fazla bedava internet videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. O zaman hem o zaman başka videomda görüşmek üzere. Bay bay.